Allah aşkına? Kahraman ne zaman sıkılsa yalnız kalmak ister.
Evet, aynen öyle.
Doğru. Kahraman ya bu. Ne yapsa doğrudur, değil mi?
Neyse, bana müsaade. Anacığım bir şey olursa ararsın beni, tamam? Hadi.
Ben seni geçireyim oğlum.
Hadi Allah'a ısmarladık.
İşte böyle Celal'cim. Ne diyeyim? Allah yardımcımız olsun. Senin de ayaklarına sağlık çocuğum.
Allah'a emanet anacığım.
Ay, içim şişti içim. Ay. Ay.
Anne. Elif buradaydı.
Ne? Burada mıydı? Hangi ara gelmiş? Ne işi vardı burada?
Bilmiyorum niye gelmiş.
Şeytan görsün suratını.
Kahraman onu görünce peşinden gitti.
Hayır, hemen manalar çıkarma. Yanlış anlamışsındır sen. Ne diye peşinden gitsin?
Takip ettim kıymet anne. Şu orman yolunda buluştular. Birbirlerine çok yakınlardı. Sanki hiç ayrılmamış gibi. Her an aralarında yeniden bir şey olabilir.
Hayır, hayır olmayacak. Olmaz öyle şey. Olmaz.